Herkese merhaba. Şeyho Yollarda bugün dünyanın çok farklı bir bölgesine gidecek. Açıkçası ben ilk defa dünyanın bu bölgesine gideceğim için çok heyecanlıyım. Vardıktan sonra sizler için mükemmel görüntüler çekmeye çalışacağız. Nereye gidiyoruz derseniz ise Afrika'ya gidiyoruz. Batı Afrika'ya gidiyoruz. Burkina Faso'ya, Ouagadougou'ya gidiyoruz. Muhteşem görüntüler kısa zamanda YouTube kanalımızda olacak.
Peut-être que c'est faux, peut-être que c'est vrai, peut-être que c'est faux. Franchement, moi j'ai rêvé. J'ai fait un rêve.
Şeyho Yollarda bugün dünyanın çok farklı bir yerinde İstanbul'dan yedi saat uçtuktan sonra buraya kavuştuk. Afrika'nın güzel ülkesi Burkina Faso'dayız. Burkina Faso'nun başkenti Ouagadougou'dayız. Ulaşım gördüğünüz gibi genel olarak iki tekerlekli araçlarla yapılıyor. Bisiklet veya motosiklet tercih ediliyor. Çünkü trafik çok kalabalık ve arabayla seyahat etmek gerçekten çok zor. O yüzden bisiklet veya motosiklet tercih ediliyor.
Franchement, moi j'ai rêvé. J'ai fait un rêve. J'ai fait un rêve. J'ai fait un rêve, les amis, j'ai rêvé. Peut-être que c'est faux, peut-être que c'est vrai, peut-être que c'est
Odamızdan çıkıp kahvaltı yapmaya geldik. Burası kahvaltı salonumuz. Bakalım kahvaltımızda neler var. Burada kahvemizi alıyoruz. Çayımız var. Burada bulgur. Bunun ne olduğunu anlamadım. Domates sosuna benziyor. Ve burada makarna var. Makarnayı biraz daha göstereyim. Evet, evet. Burada yumurta var. Tropikal meyveler koymuşlar. Biraz yeşillik var, marul, küçük pizzalar. Ekmek güzele benziyor. Tereyağı. Croissant var orada. Meyve suyu ve su var. Bu şekilde kahvaltımızı yapmaya çalışacağız. Bu da kahvaltı yerimiz. Kahvaltıya indik.
Sur un territoire aussi riche et développé que Hong Kong, avec des centaines de malades qui étaient alités en plein air, dans le froid, car il fait particulièrement froid en ce moment, et même sous la pluie pendant plusieurs jours, parce que les hôpitaux dans lesquels ils espéraient être admis étaient saturés.
Haşlanmış yumurta bekliyordum ama yoktu. Hayal kırıklığına uğradım doğrusu. Kahvaltıda ne yedik derseniz tereyağı, ekmeği, en Allah'tan ekmek vardı. Ekmeğe tereyağını sürüp yedim. Papaya meyvesi ve
Or, on en est au début de cette cinquième vague, qui fait pour le moment entre six mille et douze mille nouveaux cas en un jour.
ananas var kahvaltıda. Ananas, papaya meyvesi, tereyağı, ekmek ve su.
Et euh, de toute façon, pour le moment, on ne connaît plus le nombre exact de nouveaux cas puisque les laboratoires ne peuvent pas analyser tous les tests qu'ils reçoivent.
Kahvaltımı bugün bunlarla yapacağım.
Donc on est sans doute bien au-delà des chiffres annoncés.
Gözünü sevdiğimin nohut dürüme.
Ce que l'on voit, c'est que euh, si les autorités locales déclaraient être prêtes à faire face au scénario du pire il y a quelques semaines, c'est pas du tout le cas.
<laughs>
Ils sont totalement pris de court et elles comptent.
Ha, okay.
Faliko sentimental. Voilà ça. Eh, à la vérité, mon ami de bière. Ya ami da ami ami da ami ami da ami. Ya ami da ami ami da ami ami da ami. Ya ami de bière, ami d'enfance, ami d'école. Il y a plusieurs sortes d'amis. Les amis de bière, ils vont te payer la bière. Les amis de bière, ils vont te payer la bière. Vin mousseux, champagne, liqueur, même du dolo, qui m'a pousse, même cigarette, chicha.
Burası telefoncuların olduğu cadde. Genel olarak telefoncular var. Malzemeleri böyle dışarıda satıyorlar.
Mais erreur, si tu as parlé de ce qui suit.
Şarj kabloları, bataryalar, her şey var.
Mon enfant est malade, mon ordonnance, je veux essence, moi j'ai faim, je veux la viande, j'ai assez bu, y a rien sur moi, mais il faut m'aider, tu me dis. Ya ami da ami ami da ami.
Markete geldik, birkaç portakal alacağız. Portakal bin dört yüz elli S F A, yani otuz beş lira falan. Elma aldık, aldık dört tane bin yedi yüz elli S F A da bu yaklaşık kırk lira da elmanın kilosu arkadaşlar. Dörder tane aldık. Domates dört bin sekiz yüz S F A. Çok fazla bir şey burada yok. Ee, sadece şehitler anıtı olarak yapılmış, çok geniş bir alanı kaplamış. Ee, birkaç futbol sahası kadar geniş yere sahip. Ta ötede arkadaşım gösterecek, uzakta giden araç e, gibi büyük bir dairenin içerisine yapılmış. Etrafındaki e, sokağın adı Muammer Kaddafi Bulvarı arkadaşlar. Şehitler Anıtı'nın yukarısına çıkmak istedik, izin istedik. İzin verdiler. Asansör çalışmıyor. Biz o yüzden merdivenle çıkmaya çalışacağız. Doğrusu biraz yoruldum merdivenden çıkarken. Herhalde bir yedi sekiz katlı bir bina kadar çıktık. Ama tepeye çıkmak için bu merdiveni gördüm. Gözüm korktu gerçekten. Birazdan çıkıp çıkamayacağımıza karar vereceğiz. Biraz dinlenelim, soluklanalım istedim burada. Şu anda durduk.
Şehitler Anıtı'ndan yukarı doğru merdivenle çıktık. Ee, güzel bir Ouagadougou manzarası görünüyor. Gördüğünüz gibi şehir yapısı yatay olarak genişlemiş durumda. Yüksek bina göremedik. En fazla yedi sekiz katlı birkaç tane sadece bina var. Şurada yaklaşık beş altı katlı, beş altı katlı bir bina var. Ancak genel olarak yapılaşma bir iki kattan oluşuyor. Bu şekilde şehir geniş bir alana yayılmış durumda. Onu göstermeye çalışacağız. Zaten burada gözünüzün gördüğü kadar boş yer var. Herkese merhaba tekrar. Bugün Ouagadougou'da ikinci günümüz ve Ouagadougou'lu ünlü siyasetçi, aynı zamanda asker Thomas Sankara'nın anıtındayız. Onu ziyaret edeceğiz. Burada bir müzik hazırlığı var. Ne çalacaklar bilmiyorum. Belki de bizim için yapıyorlar. Göreceğiz. Birazdan dinleyeceğiz. Yukarı gidebileceğimizi söylediler. Yukarı çıkmaya çalışacağız. Evet, merdiven var. Yukarı çıkacağım. Oradan da e, neler gördüğümü, neler göründüğünü anlatmaya çalışacağım. Evet. Gerçekten anıt çok heybetli yapılmış. Thomas Sankara'nın anıtın önündeyiz. Bu şekilde poz veriyor. The Superman.
You want all the people?
Come, come. Here, yes, yes.
One.
This. Yes. Okay, one minute.
How are you?
Hmm.
Hmm.
And for you, okay? You will do this.
Yeah.
You want it?
Ah.
He can come here, please.
Okay.
Okay. Evet. Burkina Faso'yu yan bağlamaya bağladık. Yan bağladık. You can all join so we can make longer.
Ortaya geç. Çok güzel.
Evet, Burkina Faso Ouagadougou'dayız. Ouagadougou'yu halaya bağladık gerçekten. Çok güzel oynadılar. Otelde biraz para bozduracağız. Paramız bitti. Biraz para bozduralım dedik. yüz dolar bozduracağız. Evet. yüz dolar bozacağız. Bakalım bize ne kadar para verecek. yüz dolar bozuyoruz. yüz dolar karşılığında bize on bin, yirmi bin, otuz bin, kırk bin, elli bin, elli bin. yüz dolar karşılığında bize on bin, yirmi bin, otuz bin, kırk bin, elli bin, elli bir bin, elli iki bin, elli üç bin, elli dört bin, elli beş bin.
You, you can give this to the
elli beş bin sefa verecek. yüz dolar bozduk arkadaşlar. elli beş bin sefa aldık.
À nous, allez. À notre époque. <laughs> Avec ton argent, tu aimais les filles, tu aimais la vie. Pour toi, tous les jours étaient comptés comme jour de fête. Et avec ton argent, tu étais méchant et très arrogant. Avec ton argent, tu t'en fous de ce que sont les gens. Partout là où tu passes, on t'a surnommé Papa l'argent. On a peur de toi parce que tu étais comme un roi. Avec la retraite, tu n'as plus rien, tu n'es plus rien. Papa l'argent est devenu aujourd'hui Papa mendiant. Partout où tu passes, tu ne parles que de ton époque. Et à notre époque, oh à notre époque. La bière que tu bois là coûte dix francs, oh, à notre époque. La viande que tu vois là coûte dix francs, oh, à notre époque. À notre époque, je pouvais compter cinquante millions. À notre époque, j'étais le seul à avoir une voiture. Abidjan Ouaga était cinq cents francs à notre époque. Tu dis tout ceci pour avoir simplement une bouteille de bière.
Escroc.
Le plat de riz coûtait dix francs à notre époque. À notre époque, j'étais le seul à avoir une moto. À notre époque, j'étais le seul à avoir toutes les go. Assis au maquis, j'étais capable de vider dix caisses. Dans ma génération, j'étais le
Ee, bir düğünün çıkışını izliyoruz arkadaşlar. Gelin damat gitti ama düğünden ayrılan misafirleri çekiyoruz. Geleneksel kıyafetlerini giymişler. En şık halleriyle düğünden ayrılıyorlar şu anda. Biz de izin aldık onlardan ve görüntülemeye çalışıyoruz.
C'est le... Je suis là-bas, les gens ne vous connaissent pas. Un noir comme ça, là, c'est qui?
Mais moi je suis là, en Burkinabé.
On ne peut pas aller là-bas comme ça. Faut qu'on fait le papier.
Şeyho Yollarda Burkina Faso.